Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda iki takipçimizden gelen iki soruya cevap vermeye çalışacağız sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz takipçilerimizden gelen sorulara da mümkün mertebe detaylı olmak şartıyla videoyla da cevap veriyoruz. Sizin de sorularınız varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz arkadaşlar. Takipçilerimizden iki kişi soru sormuş. Biri demiş ki üstümde büyü vardı. Büyüyü bozdurdum. İlk gün iyiydim. İçime bir neşe geldi ancak 40 gün geçti. Tamamen iyileşemedim. Hala düzelemedim. Ne zaman düzelebilirim? Yani ne zaman kurtulabilirim, iyi olabilirim demiş. Bu arkadaşımız şöyle söyleyebiliriz. Yani şimdi arkadaşlar büyü dedik ya, herkese de aynı şeyi söylüyoruz. Yine videolarda da diyoruz. Büyü bozmak veya büyü yapmak hokus pokus değildir. Yani filmlerde hani hokus pokus abrakadabra diyor, her şey değişiyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani büyü bozma konusuna gelince büyü bozulduğu an tamamen kurtulmuş olmanız lazım. Eğer işlem yapıldı, herhangi bir yerde işlem yaptınız veya yaptırdınız. Hoca efendi dedi ki büyü bozuldu ancak sizde bir tık yoksa, bir iyileşme yoksa demek ki büyü tam anlamıyla bozulmamıştır. Eğer hiçbir şey hissetmemişseniz iyiye yönelik, yani kendinizde psikolojik, ruhsal olarak sıkıntılarınız tamamen geçmemişse büyü tamamen bozulmamış. Eğer hiçbir şey fark etmemişseniz demek ki yapılan işlem ya eksiktir ya yanlıştır veyahut yetersizdir büyünün bozulması için. Büyü bozmaya gelince işlemin etkisini ilk gün görürsünüz. Çünkü eğer su üzerine yapılıp o suyu içmişseniz aradan bir saat geçtikten sonra muhakkak bir şeylerin değişmesi lazım. Gelişme iyiye yönelik, iyileşmeye yönelik. Eğer ilk gün hiçbir şey olmamışsa, ikinci gün hiçbir şey olmadı, üçüncü gün hiçbir gelişme olmadı, yani kendinizde rahatlama, örnek vermek gerekirse üstünüzdeki yorgunluk, dalgınlık, dikkat dağınıklığı, odaklanamama hissi varsa, bel ağrısı, boyun ağrıları, kalp sıkışması, nefes darlığı, dengesizlikler, bu haller ilk 3-4 gün, 5 gün geçmemişse tamamen, vallahi siz 40 günde bekleseniz, 400 günde bekleseniz geçmez. Büyü bozmak dediğim gibi hokus pokus değil. Şimdi kişide misal örnek veriyorum.
Bir ayırma büyüsü yapıldığında kişiye normal ayırma büyüsü bozma işlemi yapılması lazım. Normal büyü bozma işlemi yapılması lazım. Hastalık tedavi işlemleri yapılması lazım. Çünkü bir insana büyü yapıldığında belli bir süre sonra o büyünün etkisiyle kişi hastalık da kapabiliyor. Kalp damarların tıkanması gibi. Gizli guatr diyorlar tıp dilinde, bir şey boğazınıza gelir, boğazınızı tıkanmış hissedersiniz ama geçicidir, düzelir. Doktora gittiğinizde gizli guatr derler. Yani bu tür şeyler büyüyle olabiliyor. Bunun tedavi aşamasında bu tür hastalıkların iyileşmesi için de hastalık tedavi işlemlerinin yapılması lazım ki kişi tamamen kurtulsun. Yani şimdi arkadaş demiş ki büyüye, yani daha doğrusu hocaya güveniyorum. Yani hoca güvenilir olabilir, iyi niyetli olabilir, temiz insan olabilir. Ancak hani her iyi insan, her temiz insan belki kendisinin bilgisi yetmiyor olabilir veyahut doğru bildiği duayı doğru kabul ediyor, koşulsuz güveniyor duaya, yapıyor, dua yetersiz kalabiliyor arkadaşlar. Çünkü normal bütün videolarda biz diyoruz ki büyü bozmanın kaynağı Kur'an'dır. Büyü de kaynak yine Kur'an'dır. Yani Allah-u Teala'nın isimleri kullanılmadan yapılan hiçbir büyü tutmaz. Dolayısıyla yani büyücülerin %90'ı da kaynağın Kur'an olduğuna inanmıyor. İnanmadıkları için yaptıkları büyüler de tutmuyor doğal olarak. Bu arkadaşımıza yani 40 gün içinde düzelmemişseniz bu saatten sonra yani düzelmezsiniz. İnsanlar zannediyor ki bir muska yazdı, kişi yalın ayak koşup karşı tarafa dönecek. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir muskayla iş çözülmüyor. Hani örnek vermek gerekirse büyü bozma işlemi şu şekildedir. Yani hani bir inşaat yaparsınız. İnşaatı yaptığınızda kolonları diktiniz, tavanı diktiniz, duvarlar kaldı. Yarın gelip duvarları da tamamlayacağız dersiniz. Sonra biri gelir, kolonların altına dinamit koyar, patlatır, kolonlar çöker. Ne olur? Bütün emeğiniz boşa gider. Ne yapmış olursunuz sonrasında? Sil baştan tekrar kolonları inşa etmek zorunda kalırsınız. Büyü bozmak, tedavi işlemleri de bunun gibidir. Eğer Diyelim ki siz bir büyü bozan hocaya gittiniz. Siz bir büyücüyle aranız bozuk, büyücüyü ya tehdit etmişsiniz ya ne bileyim bir şey yapmışsınız, bir büyücü size musallat olmuş, örnek veriyorum ha, tamamen öyle bir şey yok. Bu soruyu soran arkadaş için, Ahmet Can için diyorum. Eğer o kişi sürekli size büyü yaparsa siz tabii ki hangi en kral hocaya da gitseniz bir gün iyi olursunuz, ertesi gün kötü olabilirsiniz eğer büyü tekrar tekrar yapılırsa. Tekrar tekrar yapılmadığı takdirde ilk hafta içinde hiçbir şeyinizin kalmamış olması lazım. Tamamen iyileşmiş olmanız lazım. Diğer arkadaşımızın sorusuna gelecek olursak sorularını her cevap karşılığında şu alt kısımda yayınlayacağız. Ki kime cevap verdiğimizi anlasınlar diye. Diğer arkadaşımız da sormuş, diyor ki bir erkeğin kadına aşık olması, sevmesi için bir büyü yaptık. Yani su üzerine okumak veya yazılarak suda eritilmek şartıyla yaptık. Bu çaya konulup erkeğe içirilirse erkek ne hisseder kadın hakkında ve ne kadar süre etkisinde kalır yapılan büyünün diye sormuş. Arkadaşlar, büyü bozmak da büyü yapmak da yine su üzerine yapılabilir. Mesela çoğu insan büyü bozmayı suyla yapıyor. Bu mümkün, suyla da mümkün. Muska yazmak, yani kağıt yazmak suretiyle şöyle soruları kağıda yazdık. Yazmak şartıyla da kişi büyü bozma işlemi yapabilir veyahut büyü yapabilir. Dolayısıyla su üzerine yapılıp eğer yazılıp kağıt suda mürekkebi suya dağıtılmışsa, suda eritilmişse o suyu ister iyi niyetle ister kötü niyetle, hangi niyetle yapmışsanız. Mesela büyü bozmak niyetiyle eğer suya uygulama yapılıp da çayda erkeğe içirilirse, yani erkeğin kendine gelmesi, eşine karşı öfkesini dinmesi için. O çayı içtikten sonra etki etmeye başlıyor arkadaşlar. Çayı içti, aradan 1-2 saat geçti, o öfkesinin dinmesi lazım, sakinleşmesi lazım. Ertesi gün öfkesinin tamamen bitmiş olması lazım. Yoksa siz 40 günde bekleseniz değişen bir şey olmaz.
Yani su üzerine yapılan, yedirmek, içirmek suretiyle yapılan büyülerin etki süresi yemek yendikten sonra etki etmeye başlıyor. Etkisini sizin görmeniz, eğer eşinizse, arkadaşınızsa, yani gün içinde karşılaşıyorsanız etkisini ikinci gün karşı tarafta görmeye başlarsınız. Karşı tarafın ilgisi, alakası size karşı olur. Yani o nefretinin, öfkesinin, tartışmaların bittiğini, daha yumuşak, daha sakin konuşmaya başladığını kendiniz görürsünüz arkadaşlar. Eğer büyü bozma işlemleri yapılmışsa. Veyahut size bu sorulan soru karşısında eğer erkek size aşık olsun diye yapılmışsa su üzerine, o suyu erkeğe içirirseniz erkeğin size karşı muhabbeti olur, sevgisi oluşur ilk 2 gün, 3 gün içinde. Bunu fark edersiniz. Daha ilgili, sizinle konuşurken heyecanlanmaya başladığını, sizinle konuşmaya çalıştığını fark edersiniz. Ancak eğer aranızda daha önce yapılmış bir ayırma büyüsü varsa, siz su üzerine aşık etme işlemi de yapsanız, bağlama işlemi de yapsanız öfkesi geçmez. Çünkü bütün videolarımızda ayırma büyüsünü anlattık. Ayırma büyüsüyle alakalı videomuzda belirtileriyle alakalı burada göreceksiniz. Arkadaşlar, ayırma büyüsü yapıldığında bir kişi diğer bir kişiyi babasını öldürmüş düşman gibi görmeye başlıyor. Onu gördüğünde nefret ediyorum, istemiyorum, senden soğudum, seni istemiyorum, beni rahatsız etme demeye başlar. Bir süre sonra da bakar ki kişi tekrar ısrar ediyor, tak engeller her yerden, tamamen kopar. Yani bu durumda yani ister su üzerine ister kağıtla ille de ayırma büyüsünü bozmanız lazım ki sevgi muhabbeti oluşsun. Ayırma büyüsü bozma işlemleri yapılmadan siz karşı tarafta size bağlandığını asla göremezsiniz. Bu şekildedir arkadaşlar. Tabii ki etki etme süresi diye sormuş. Etki etme süresi büyü, bir insana büyü yapıldığında o insan büyüyü bozdurmadan, bozmadan kesinlikle ölene kadar o büyünün etkisiyle yaşar. Büyü bozulmadan kişi büyünün etkisinden kurtulmaz. Yani etki süresi devamlı etki etmeye başlıyor.
Etki etmesi dediğim gibi çayı veya suyu içirdikten sonra hemen etki etmeye başlıyor. Ertesi gün kendiniz de fark etmeye başlıyorsunuz. Bunun etki süresi ne kadar etkisinde kalır dersek, eğer büyü bozma işlemleri yapmazsa ila yevmul kıyameti, kıyamet gününe kadar etki eder. Yani kişi ölene kadar etkisinde kalır. Arkadaşlar, bu video ile alakalı anlatabileceklerimiz bu kadar. Sizin de sorularınız varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni yüklediğimiz videolarda size bildirim gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.